Anda Derneği arama kurtarma faaliyetleri hakkında farkındalık oluşturmak için kermes düzenlendi. Anda Derneği Kayseri İl Başkanı Şevket Doğan, kermes ile ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Bugün burada arama kurtarma faaliyetleri için kullanmak üzere bir kermes yapıyoruz. Arama kurtarmada faaliyet gösteren arkadaşlarımızın evlerinde kendi maharetli elleriyle yaptığı ürünleri burada vatandaşlarımıza hem sunuyoruz hem de oradan gelecek geliri de arama kurtarma ekipmanı alma için kullanacağız. Aynı zamanda da burada vatandaşlarımıza bizler arkadaşlarımızla, gönüllü arkadaşlarımızla birlikte arama kurtarma faaliyetlerinde gönüllü olmanın, gönüllü olunmanın önemini anlatıyoruz. Ve bu yönde de talepte bulunuyoruz. Vatandaşlarımızın bizleri burada ziyaret edip hem arama kurtarma anlamında gönüllülüğün önemini öğrenmeleri için hem de bizlere buralardan ürün alarak destek olmaları için Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. 2016 yılında Suriye'deki iç savaş, iç karışıklığın meydana getirdiği insani dramla birlikte 2016 yılında dernek statüsü kazanmış bir dernektir. Şu anda 43 ilde faaliyet gösteriyoruz. Ağır akreditasyon seviyesi dediğimiz 3 yıldız seviyesine de sahip tek derneğiz. Kayseri'de akredite olmuş illerden birisi. Burada da 100 arkadaşımızla arama kurtarma faaliyet alanında faaliyet gösteriyoruz. Şu anda bizim 300 gönüllümüz var. Bunun 100 tanesi arama kurtarma gönüllüsü, profesyonel eğitimli arama kurtarma gönüllüsü arkadaşlarımız. Hepsi de tamamen gönüllülük esasına dayalı çalışıyorlar.
Anda Derneği arama kurtarma faaliyetleri hakkında farkındalık oluşturmak için kermes düzenlendi. Anda Derneği Kayseri İl Başkanı Şevket Doğan, kermes ile ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Bugün burada arama kurtarma faaliyetleri için kullanmak üzere bir kermes yapıyoruz. Arama kurtarmada faaliyet gösteren arkadaşlarımızın evlerinde kendi maharetli elleriyle yaptığı ürünleri burada vatandaşlarımıza hem sunuyoruz hem de oradan gelecek geliri de arama kurtarma ekipmanı alma için kullanacağız. Aynı zamanda da burada vatandaşlarımıza bizler arkadaşlarımızla, gönüllü arkadaşlarımızla birlikte arama kurtarma faaliyetlerinde gönüllü olmanın, gönüllü olunmanın önemini anlatıyoruz. Ve bu yönde de talepte bulunuyoruz. Vatandaşlarımızın bizleri burada ziyaret edip hem arama kurtarma anlamında gönüllülüğün önemini öğrenmeleri için hem de bizlere buralardan ürün alarak destek olmaları için Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. 2016 yılında Suriye'deki iç savaş, iç karışıklığın meydana getirdiği insani dramla birlikte 2016 yılında dernek statüsü kazanmış bir dernektir. Şu anda 43 ilde faaliyet gösteriyoruz. Ağır akreditasyon seviyesi dediğimiz 3 yıldız seviyesine de sahip tek derneğiz. Kayseri'de akredite olmuş illerden birisi. Burada da 100 arkadaşımızla arama kurtarma faaliyet alanında faaliyet gösteriyoruz. Şu anda bizim 300 gönüllümüz var. Bunun 100 tanesi arama kurtarma gönüllüsü, profesyonel eğitimli arama kurtarma gönüllüsü arkadaşlarımız. Hepsi de tamamen gönüllülük esasına dayalı çalışıyorlar.
Ben dernekte yeniyim. Bugün burada 2 gün boyunca depremzede çocuklar için kermes düzenledik. Elhamdülillah şu an güzel ilerliyor. Katılımları istiyoruz.
Kayseri Bakış TV ekranlarında yayınlanan Güne Merhaba programına katılan iş insanı ve İYİ Partili siyasetçi Osman Türk, Kayseri Bakış TV Genel Yayın Yönetmeni Emre Köse'nin sorularını yanıtladı.
Binası için telefon açıyor. Diyor ki gelin benim binamı kontrol edin. Buna göre hareket edelim.
Deprem ile ilgili çalışmalarda bulunduğunu ve belediye başkanlarına bu konuyu sorduğunu dile getiren Osman Türk, Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu ve yeterince önlem alınmadığını söyledi.
Bizim Kayseri'mizle alakalı ne gibi çalışmalarımız var? Ben belediye başkanlarımızdan bunları soruyorum. Ne yapıyoruz? Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu çalışmalar var. Vatandaşımız binası için telefon açıyor. Diyor ki gelin benim binamı kontrol edin. Buna göre hareket edelim. Ya bakıldığı zaman samimiyetimle söylüyorum. Şimdi az hasarlı bina, çok hasarlı bina, yok hasarsız bina. Bütün Kayserimizdeki konutlarımız tek tek kontrol edildi mi? Elbistan Belediye Başkanımızı, ben Elbistan'a da gitmiştim. Üçüncü günde Elbistan'daydım. Herkes şunu soruyordu. Belediye başkanımızı gören oldu mu? Veyahut da bunumuzu gören oldu mu? Herkes kendi derdinde o esnada. Kendi canının derdinde. Kimse o esnada yani ne olmuş ne bitmiş, çocuğunu kurtarmaya çalışıyor, ailesinin fertlerini kurtarmaya çalışıyor, cenazesi var, cenazesiyle uğraşıyor. Yani bir kaos ortamının içerisindesiniz.
Evet.
Ve 1,5 milyon nüfuslu bir Kayserimizde bizim aldığımız tedbirler nelerdir? Ben bunları merak ediyorum. Ve ben bunları soruyorum, soruşturuyorum, araştırıyorum. Yapı denetim uzmanlarına tek tek gidiyorum. Kayseri için neler yapılıyor? Deprem ülkesi olduk ve Kayserimizde bile biz de bekliyoruz. Kayserimizden de geçen fay hatları var. Yani bugün Kayseri'deki, ben Kayseri'de değildim deprem esnasında ama arkadaşımın, eşimin, dostumun bağ evine gidebilmek için yani buradan bir 10 kilometre yolu, mesafeyi 6 saatte gittiklerini duydum. Ve bu şekilde videolar var. Bütün çekimler var yani geriye gittiğimiz zaman.
Evet.
Yani bir şehir merkezine çıkışımız bile olmadı bizim. Bizlerin bu doğrultuda ne gibi çalışmaları var? Bakın bir seçim gelip geçiyor, seçimler gelip geçecek ama Kayseri'de yatay mimaride Olmamız gerekirken değiliz.
Deprem
Biz bunu defalarca gündeme getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız sürekli dedi ki ta 2011 yılından bugünümüze kadar dedi ki yatay mimari, yatay mimari, yatay mimari.
Evet.
Ama Kayseri'mize gelip baktığımız zaman kat kat binalar, binaların üzerinde yani tabii ki belediyemize ait taşınmazlar içerisinde sattığımız yerler zaten burası biliyorsunuz. Yani bu doğrultuda bakıldığı zaman binalarımıza güçlendirmeler ne derecede yapıldı?
Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda Sivaslılar ve Yozgat Bozoklular Derneği tarafından İsrail zulmüne karşı Filistin'e destek amaçlı basın açıklaması düzenlendi.
7 Ekim'den bu yana Filistin'de Gazze topraklarına karşı İsrail Siyonist yönetiminin uyguladığı ve tarihte bir benzerine rastlanmamış katliam halen giderek şiddetle sürmektedir. Katil İsrail yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ve bazı çok iyi bildiğimiz Avrupa ülkelerinin yönetimlerince de alenen desteklenmektedir. Gazze'de insanların üstüne her gün binlerce bomba yağdırılmakta, adeta bir savaş oyunu oynar gibi camiler, kiliseler ve çok daha da önemlisi insanların tedavi aldığı hastaneler bombalanmakta, yaralıları taşıyan ambulanslar dahi vurulmakta, küvezlerdeki bebekler, çocuklar ve analar katledilmekte, insanlar aç susuz, elektriksiz, yakıtsız ve iletişimsiz bırakılarak Filistin halkı yok edilmektedir. Bütün bu yapılanlar insanlık suçudur, katliamdır, savaş suçudur, etnik temizliktir ve de soykırım. Bu konuda bazı tespitlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Filistin katliamı süreci güya iyi bildiğimiz Batı evrenselliğinin ikiyüzlülüğünü açıkça ortaya çıkaran bir mecra olmuştur. Üniversite öğrencilerinin Filistin katliamını lanetleyen gösterilerini okullarında yapılmasına izin veren rektörleri dahi istifaya zorlayacak kadar aleni Siyonizm destekçisi bir Amerika var. Ve kaldı ki bu üniversiteler Harvard gibi dünyanın göz bebeği olan çocukların gittiği üniversiteler. Ayrıca stadyumlarda dahi pankartların açılmasına, Filistin'i destekleyen pankartların açılmasına izin vermeyen ve hatta sokaklarda Filistin destekçisi gösterileri yasaklayan bir Avrupa var maalesef. Yazıklar olsun, iki yüzlüsünüz. Geçmişte neyse bugün de siz osunuz. Başta ABD olmak üzere ateşkese karşı çıkan birkaç güya gelişmiş ülke de bu katliamın utanmadan yardakçılığını yapmakta ve bu soykırım suçuna ortak olmaktadırlar. Terör devleti İsrail'in niyeti bellidir. Yıllardır sistemli bir şekilde Filistin topraklarını göstere göstere gasp etmekte, çalmakta ve despotça, şerefsizce ve katillikle ele geçirmektedir. Kıymetli dostlar, burada Savaşın görünen en büyük müsebbibi Netanyahu. Onun şahsında biz aslında tüm Siyonist katilleri ve onların destekçisi, işbirlikçisi olan tüm dünyadaki bilinen tipleri yaftaladığımız, yani boyunlarını astığımız, bizim görebildiğimiz şu suçlarla, savaş suçuyla, soykırımcılık suçuyla, insanlık katilliği suçuyla ve bebek katilliği suçuyla yaftaladık, kararımızı verdik ve izninizle asıyoruz. Asılması temsilen yerine getirilmiştir. Programımız
İYİ Parti Kayseri'de Bünyan Belediye Başkan aday adayı Erhan Özhan oldu. Özhan, başvurusunun ardından mahalli idareler seçimlerinde bir şeylerin çok farklı yapılabileceğini göstermek için belediyecilik anlayışına farklı bir vizyon getirebileceğini ortaya koyarak bu yola çıktığını ifade etti.
31 Mart 2024 tarihinde yapılacak mahalli idareler seçiminde bildiğiniz üzere İYİ Parti olarak Genel İdare Kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda 81 il ve tüm ilçelerde aday çıkartma kararı doğrultusunda bugün de bir aday adayımızı açıklıyoruz. Büyükşehir Belediyemiz Grup Başkan Vekilimiz, önceki dönem 2,5 sene Bünyan İlçe Başkanlığı'nı yapmış Sayın Erhan Özkan Başkanım, 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçiminde Bünyan Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurusunda bugün itibariyle bulunmuştur. Kendisine çıktığı yolda başarılar diliyorum ve hayırlı uğurlu olsun temennilerimi iletiyorum.
Bu heyecan verici güne hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Yıllardır içimde büyüttüğüm bir heyecan olan memleketim Bünyan için ne yaparım kaygısıyla çok zaman düşündüm ve yıllardır hayalini kurduğumu burada söylemekten çekinmeyeceğim bir iddiayı huzurlarınızda ortaya koymak için burada bulunuyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerinde bir şeylerin çok farklı yapılabileceğini göstermek için belediyecilik anlayışına çok farklı bir vizyon getirilebileceğini ortaya koyabilmek için şahsi hayallerimizi değil bir memleket hayaliyle, memleket düşüyle ortaya çıkmak için Bünyan için biz varız diyoruz ve Bünyan Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğumu ilan ediyorum.
Adaylık kesinleştikten sonra elbette projelerimizi, vizyonumuzu ortaya koyacağız. Kaldırımları yenilemenin, yolları yamalamanın dışında bir belediyeciliğinin olduğunu göstereceğiz iddiasını şimdiden ortaya koyuyorum. İYİ Parti'nin genelde bir iddiası ama Bünyan özelinde şunu ifade etmek isterim ki bizim belediye başkanlığına seçildiğimiz günün gecesi itibariyle Bünyanlı hiçbir hemşerim ertesi sabaha çocuklarının kaygısıyla uyanmayacak.
Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda hekimler ve sağlık çalışanları tarafından sessiz yürüyüş düzenlendi. Memduh Büyükkılıç'ın da katılımıyla basın açıklaması yapıldı.
İşgalci İsrail'in Filistin'de on yıllardır devam ettirdiği sistematik işgal ve zulüm 7 Ekim'den bu yana soykırımdan başka hiçbir kelimeyle anlatılamayacak boyutlara ulaşmıştır. Bu katliam bütün dünyanın gözü önünde devam etmekte, gücü yetenler ise sessizce izlemektedirler. İnsan hakları ve uluslararası hukuk kuralları açıkça ihlal edilerek binlerce sivil, kadın ve çocuk acımasızca katledilmiştir. Ayrıca tıbbi malzemelerin temini ve sağlık hizmetlerinin sunumu da engellenerek küvezdeki bebeklerin dahi ölümüne neden olmuştur. Gazze'de geçtiğimiz hafta itibariyle 283 sağlık çalışanı öldürüldü. Son 2 ayda Birleşmiş Milletler tarihindeki en ölümcül çatışma yaşandı. 7 Ekim'den bu yana İsrail tarafından bombalanan 24 farklı hastane ve hizmet dışı bırakılan 100'den fazla ambulans da dahil olmak üzere Gazze'deki sağlık tesislerine toplamda 212 saldırı düzenlendi. İsrail onlarca doktoru tutukladı. Meslektaşlarımızın nerede olduğu bilinmiyor. 7000'den fazlası çocuk olmak üzere 18.000'den fazla Filistinli öldürüldü. Binlercesi ağır olmak üzere en az 46.000 kişi yaralandı. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak İsrail'in bu saldırılarına karşı tepki göstermeye, Gazze'deki sivillerin, çocukların, kadınların, meslektaşlarımızın ve hastaların hayatlarının korunması adına mesleğimize yakışır bir duruş ortaya koymaya kararlıyız.
Gerçekten onurlu bir tavır sergileyen ve bu yürüyüşü yapan gerek öğrencilerimiz gerekse doktorlarımız, diş hekimlerimiz, sağlık alanda çalışan dostlarımızı ben tebrik ediyorum. Ahmet kardeşimiz, doktorumuz gerçekten baştan aşağı sağlık alanında yaptığı, sadece sağlık alanında yaptığı zulmü sıraladığı zaman içimden geçen duygu insanlığın bittiği, Belhum adal diye nitelendirilen, belki o mahluklara bile hakaret olarak gördüğümüz, onlardan da adice olan bir vahşeti burada paylaşıyorum. Zulmü kınıyorum. Savaşın da bir kuralı var derler ama artık insanlığın bittiği böyle bir davranışı dünyada neden sessiz kalınır onu da anlayabilmiş değilim. Biz birbirimize sahip çıkacağız. Biz İslam alemi olarak her zaman mazlumun yanında yer alma anlayışı içerisinde olan anlayışın sahipleri olarak tabii ki önce kendi içimizde birliğimizi sağlayacağız.
Sağlığın hiçbir şekilde ikinci plana atılamayacağı dünyanın her tarafında geçerliyken savaş ortamında hastanelerin, hatta yoğun bakımların oksijenlerinin kesilerek ortaya konduğu bir savaşı, savaş demiyorum, bir soykırım izliyoruz. Diğer yandan dünyanın iki yüzlü olduğunu bir daha gözümüzün önüne geldi.
Ne kadar gecikmiş olabiliriz diye düşünüyor olabiliriz. Gecikmedik. Bugünden başlayarak bir bardak kahve içmeyebiliriz. Bugünden başlayarak bir İsrail firmasının ilacını yazmayabiliriz. Bugünden başlayarak onlara ait bir malzemeyi kullanmayabiliriz. Ve sivil olarak kesinlikle her geçen gün onlara karşı olduğumuzu tüm dünyaya karşı dile getirebiliriz.
Yıllardır süren ve 7 Ekim'den beri ayyuka çıkan bu zulümlere tepkimizi ortaya koyabilmek için devletleri harekete geçirebilecek ses çıksın diye buradayız. Somut bir sonuç alana kadar, bu zulüm bitene kadar elimizden dilimizden gelen ne varsa son damlasına kadar ortaya koymakla yükümlüyüz. Bunu Filistinli kardeşlerimize borçluyuz.
Teşekkürler. Çok sağ olasınız. Ayaklarınıza sağlık.
Bugün Kayseri Bakış mikrofonlarımızı vatandaşlarımıza uzatıyoruz. Türkiye'de işsizlik oranında artış meydana geldi. Geçinebiliyor musunuz diye soruyoruz. Nasıl cevaplar aldığımıza bakalım.
Ben geçinemiyorum, emekliyim. Şu anda okuyacak bir çocuğum olsa okutamam. Niye? Lan 7500 lira ne yapılır ya? Yine evim barkım var da az buçuk bir şeyler yapıyorum. Evi olmayan ne yapacak ya? Bir parmak sucuk 45-50 liraya. Aklın ucundan geçiyor mu geçinmek? Şu al meydanda gördüğünüz gençlerin %35'i, %40'ı işsiz. Onlar benim yavrularım ya. Onların iş bulmasını, çalışmasını, evini geçindirmesini, evlenmesini istemem mi? Ben mutluluk duyarım.
Hayır, 7,5'dan mümkünatı yok. Eşim mesela mahallen emekli. O yüzden de mümkünatı yok. Çocuklarım çalışıyor ama herkesin kendinin ihtiyacı var. Yani onların aldığı da mesela benim aldığımda yani bayan çalışmadığı müddetçe acık yani. Mümkünatı yok yani. Kadınların emekli yaşını düşmeye 58 yaşını neden bekleyelim yani? 58 yaş demek yani zaten iyice yaşlanmıştık. Ne gerek var mesela 58 yaşında? Bizi 50 yaşında 55 yaşında emekli yapsınlar.
Ben geçiniyorum. Niye de kamudan emekli olduğum için benim maaşım biraz yüksek. Asgari ücreti beğenip de işe gitmeyen bir sürü insan var. Gidiyoruz organize sanayi, al sana iş, asgari ücret, ben çalışma. İyi de ama işverenler de biraz düşünmesi lazım. Hep bana, hep bana, hep bana, o da olmaz. Ya yanında çalıştırdığın işçi senin evladın. O işçi de o patron onun babası olması lazım. Sendika, sendika ne ya?
Bu sendikalar insanları sömürmek için kurulmuş bir, ne diyeyim, nasıl diyeyim onu bilemiyorum da. Yani bu sendikaları devreden çıkarıp işveren evladı gibi görecek işçisini, işçi de bu iş yeri benim, bu patron da benim babam diyecek, ona göre işe sarılacak. O zaman sendikaların hiçbir gereği kalmıyor ve üçüncü bir şahıs ortadan kalkmış olur.
<clears throat> Ya son zamanlarda öğrenciler olarak yazın gidiyoruz, bazı yerlerden iş istiyoruz ama onların genel olarak cevabı şöyle oluyor. Ya benim ihtiyacım yok diyor. Sana çok para veremem diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Öğrenciler de hemen hemen işe alınmadığı için ve gençler, ondan sonra üniversite mezunları, biri almıyor, diğeri almıyor. Ondan sonra işsizlik oranı artınca iş yok diyorlar, işsizlik arttı diyorlar. Böyle olmuyor. Mesela biri alsa, birinin bir yeteneği var ama hiçbir yerde çalışmamış. Biri almayınca diğeri de almıyor. Ben senin çalıştığını çalışmadığını bilmiyorum diyor. Halbuki biraz çalışsa, bir yerlerde onu kendini gösterebilse, diğerleri de bu kendini gösteriyor, bunun yeteneği var deyip alacak. Böyle insanlar kendini keşfetmeyi becerebilse bu aslında ortadan kalkacak bir problem, basit bir problem. Bazı yerler mesela işçi alıyor, gidiyor Suriyeli alıyor. Niye? Ucuz çalıştıracağım diyor, onu diyor, bunu diyor.